Ha Fırat, şu telefonunu versene ya, bir adayı arayayım, gelmedi hala. Nalan, ne işin var senin burada?
Seninle özel olarak konuşabilir miyiz? İzin verirseniz.
Yusuf, biz mutfaktayız.
Adacığın gelmedi diye üzüldün mü? Üzülme. Bekleme de. Bundan sonra gelmeyecek.
O ne demek? Bir şey mi dedin kıza, o yüzden mi gelmedi? Nalan söylesene, bir şey mi yaptın kıza?
Yo. Hiçbir şey yapmadım. Sadece ona güzel haberi verdim. Yusuf, bebeğimiz olacak. Hamileyim.
Hamile misin?
Adaya da bunu söyledim. O da artık seninle olamayacağını anladı sağ olsun. O yüzden buluşmaya gelmedi. Bundan sonra hayatımızda olmayacak.